Bu videomuzda hastalık izni ve yeni iş arama izninden bahsedeceğiz. Hastalık izni, hastalık nedeniyle doktor tarafından çalışamaz raporu verilen işçi, işveren tarafından çalıştırılmaya kesinlikle zorlanamaz. Ve bu raporlu çalışamaz raporunun devam ettiği süre boyunca iş yerine gitmeme hakkına sahip. Buna da hastalık izni diyoruz ve işveren bunu vermek ve bunu kullandırmak zorunda. Bir diğeri ise yeni iş arama izni. Bildiğiniz üzere insanlar bir yerde çalışırken daha sonra anlaşamadıkları için veya farklı sebeplerle iş yerinden ayrılmak durumunda kalabiliyorlar. Bu durumda bildirim süresi içerisinde işveren tarafından işçiye yeni iş arama izni verilmesi gerekir. Bu yeni iş arama izni günde 2 saatten az olamaz. Fakat bazı durumlarda işverenlerin işçileri bu süre zarfı, yani bu izni kullandırmadan da çalıştırmaya devam ettiklerini görüyoruz. Bu durumda belli bir süre, yine bu süre içerisinde, bu 2 saatlik sürenin bir kısmında ya da tamamında işçiyi çalıştırmaya devam eden işverenler saatlik ücreti üzerinden yapılan hesaplamada %100 zamlı olmak üzere işçiye bu ücreti ödemek zorundadırlar. Bunun dışında işçi örneğin işten ayrılacağı döneme denk getirmek, yani bu şartıyla çalışacağı son günlere denk getirmek şartıyla bu iş arama iznini bunları toplu olarak da kullanabilir. Fakat bunda da yine işverene bu konuda bilgilendirme yapmak zorundadır. Bu konuyla ilgili ekleme yapacağımız farklı bir husus yok. Eğer bu konuya ilişkin sorularınız olursa yorumlara yazmanızı rica ediyoruz. Daha sonrasında biz de seve seve cevaplandıracağız.